Kazalardan yangınlara, yaralanmalardan krizlere kadar hemen her acil sağlık durumu gerektiren durumda sağlık hizmetlerinin insanlara acil olarak ulaştırılması için kurulan yüz on iki acil sağlık hizmetleri bugünlerde pandemi nedeniyle artan iş yüküyle de mücadele ediyor. Düzce'de ortalama elli bin çağrının geldiği yüz on iki acil sağlık hattında ise sadece beş bin çağrı normal vakaya dönüşüyor. Yani yüz on ikiye gelen çağrıların sadece onda biri gerçek acil vaka olarak değerlendirilirken ambulans hizmeti veriliyor. Artan iş yükünü bir de gereksiz ve asılsız çağrılar eklenince yüz on iki acil sağlık ekipleri gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlara müdahale süresini uzatmak zorunda kalıyor. yüz on iki acil çağrı hattına aylık ortalama elli bin çağrının geldiğini belirten Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, bu çağrılardan sadece beş bin çağrının gerçek vaka olduğunu belirtti.
Covid döneminde hem normal vatandaşlarımızın sağlık hizmetine hem de Covid ile ilgili rahatsız olan vatandaşlarımızın hem hastanelerimizde hem filyasyon ekiplerimizle hem de yüz on iki e, ekiplerimizle hizmet vermeye devam ediyoruz. Yaklaşık olarak elli bin civarında aylık çağrımız oluyor yüz on iki acil çağrı merkezinde. Bunların beş bin tanesi ortalama vakaya dönüşüyor. E, asılsız çağrılardan dolayı arkadaşlarımızın yoğunluğu gitgide artmakta. E, burada önemli olan bir gün bizim de veyahut da sevdiğimizin de acil olarak bize ihtiyacı olacağını muhakkak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimi Doktor Ahmet Kömürcü, acil sağlık planlaması yapılırken elli bin kişiye bir ambulans düşecek şekilde planlama yapılırken Düzce'de ise her yirmi iki bin kişiye bir ambulans düştüğünü belirtti.
Düzce ilinde on sekiz adet acil sağlık hizmetleri istasyonu ve iki yüz altmış dört personelle vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Ekiplerimizin sayısını da arttırıyoruz. yüz on iki olarak insan sağlığı için çalışıyoruz. Bu yüzden insan olan her yerdeyiz. yüz on ikinin kuruluş amacına ve çalışma prensibine baktığımız zaman aslında insan, insan olan ve bu acil sağlık hizmetlerine ihtiyacı olan insanlara sağlık ekibini ve tıbbi cihazları mümkün olan en hızlı şekilde ulaştırmak. yüz on iki dendiğinde akla bu gelmeli. Eğer aklımıza taşımacılık geliyorsa demek ki biz yüz on ikiyi yeterince iyi tanıtamıyoruz. Gerektiğinde sadece yüz on iki hattına ihbarda bulunmaları, gerekmediği durumlarda kendi imkanlarıyla sağlık kuruluşlarına başvurmaları. Asıl bu hizmete ihtiyacı olan hastalara ulaşabilmemiz, hızlı bir şekilde ulaşabilmemiz ve etkin bir müdahale yapabilmemiz için bu önemli bir konu. Acil sağlık hizmetleri istasyonlarının e, kuruluşları için e, bazı planlamalar yapılıyor. E, örneğin normalde acil sağlık hizmetleri yönetmeliğinde elli bin nüfusa bir ambulans düşerken e, bizim ilimizde yirmi iki bin nüfusa bir ekip düşüyor. E, bu da demek oluyor ki iki katından daha fazla ekibimiz var aslında. E, buna rağmen hem sahada çalışan ekiplerimizde hem de komuta kontrol merkezimize gelen aramalarda olan yoğunluklar sistemin gereksiz kullanıldığının bir göstergesi aslında.
E, bu sebeple bizim de en çok önem verdiğimiz şeylerden birisi ve sürekli dile getirdiğimiz konulardan bir tanesi e, gereksiz çağrıların önüne geçilmesi.
yüz on iki Acil Sağlık Komuta Kontrol Merkezi'nde görev yapan sağlık memuru Aydın Şahin şöyle konuştu.
Bu dönemde Covid e, hastalığından dolayı danışmalar, e, filyasyon ekibince verilen ilaçları işte e, korkup kullanmama e, düşünceleri, bununla ilgili e, yorum ya da işte bizden bilgi almak isteyenler. E, bunun haricinde sürekli danışmalar, normal acil vakalara yetişememe gibi, hatta e, çoğu zaman e, gelen vakaları e, listeleyerek sırasına göre gönderdiğimiz anlar da oldu. E, farklı ekiplerimizi, ilçelerdeki ekiplerimizi örneğin merkeze, merkezdeki ekiplerimizi e, ilçelere gönderdiğimiz zamanlar da oldu. E, yetişemediğimiz durumlarda e, dediğim gibi listeleyerek e, vaka sırasına göre gönderdik. Hastalarımıza e, en kısa zamanda yetişmek için e, tüm ekiplerimizi e, her an, yani her nöbetimizde seferber ediyoruz. E, hızlı bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Anne, baba, e, çocuklar ayrı. E, hatta bir seferinde altlı üstlü oturan bir e, evlat anne babası için e, hasta olabileceklerini, e, Covid'lerse e, işte alıp hastaneye götürmemizi, hani hastanın bir belirtisi var mı, annenizin babanızın bir belirtisi var mı sorusu üzerine e, hastalar işte gelin bakın, alın götürün şeklinde ifadelerle karşılaştığımız anlar oldu. E, tabii ki biz e, herhangi bir teması var mı arayan kişiye, e, çocuğuna, e, hastanın çocuğuna sorduk, evde pozitif bir hasta var mı şeklinde sorularımız oluyor. İnanın bunlara bile cevap vermeden işte alın götürün işte hani hastanede bakılsın gibi e, şeyler, e, vakalarla da karşılaştığımız anlar oldu. E, haliyle biz sosyal endikasyon olarak kabul edip, yani o evladın anne babasına e, ilgisizliğini e, biz e, sağlık yüz on iki olarak kapatıp en azından o vatandaşlarımızın e, gerçekten hasta ise hastaneye ulaştırılıp tedavilerinin en kısa zamanda başlaması için sosyal endikasyon olarak kabul edip hastaneye nakillerini sağladığımız zamanlar oldu. Hala da oluyor. Asıl görevimizi e, etkileyebiliyor ama hızlı bir şekilde aldığımız e, adres bilgisi, hasta bilgisine göre biz hızlı bir şekilde ekibimizi yönlendirip hemen hastamızı naklediyoruz.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Ambulans Komuta Kontrol Merkezi görevlisi Hakan Kocabaş ise şunları söyledi.
Yani bu dönemde biraz iş yoğunluğumuz arttı, doğrudur. Vatandaşlarımız genelde danışma amaçlı arıyorlar bizi. Ulaşılabilirliğimiz daha mümkün olduğu için acil hattı da biraz meşgul ederek Ee, konu hakkında bilgi edinmek istiyorlar. Danışma, ilaç ilaç danışmak istiyorlar. Biraz da vatandaşımız panik atak, korkmuş durumda arıyor bizi. Testi pozitif çıktığı için e, korktuğunu biz algılıyoruz onun. İnsanlar ailesinde birisi pozitif olduğu zaman bunlardan e, çok çekiniyorlar, yaklaşmak istemiyorlar. Bu, bu konuda bizden işte destek istiyorlar. Mesela bazıları hatta diyor alın götürün bunu diyebiliyor yani aile yakını hakkında. İnsanlar bir de biraz korkmuş durumda. Panik atak dediğimiz böyle ölüm korkusu oluyor kimilerinde. Onlar da panikle arıyorlar. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerekenlere hastane nakilleri yapılıyor. Gerekenleri biz e, doktorumuzla görüştü, görüşme yaparak sakinleştirmeye de çalışıyoruz. Ama e, acil hattı da gereğinden fazla meşgul etmemeye çalışıyoruz. Evet, e, çağrı sayımız da vaka sayımız da artmış durumda. Ekiplerimiz yedi yirmi dört aralıksız çalışıyor durumda şu anda. Şimdi hastalık nedeniyle insanlarda tabii bir korku durumu söz konusu. Arada yani insanlar bazıları korkmuş olarak arıyorlar, ölmek istemiyorum diye belirtip biz bunlara tabii sağlık müdürlüğümüz olarak yüz on iki olarak gerekli psikolojik destekler sağlanıyor. Ee, gerekirse biz tedavi, e, görüşerek e, insanları rahatlatmaya çalışıyoruz. Gerektiği durumda ambulans yönlendiriyoruz.
Bir başka çağrı merkezi görevlisi ise yüz on iki acil çağrı merkezine gelen en ilginç vakayı anlatarak şunları söyledi.
Bir gün bir bayan aradı, çağrı gelmişti. Ee, Yeni, Yeni Taşköprü köyünden arıyordu. Ee, hep beraber dolma sarmışlar. Ee, dolma sardıktan sonra anlamışlar ki bir tanesi korona olmuş. Ee, on yedi kişilermiş toplam. Ee, bir tanesi de korona olduğu için komple on altı kişi de temaslı olmuş oldu ve Yeni Taşköprü köyü komple karantina altına alındı. Ee, arkasından da şey sordu. Dolmaları da bulaşmış mıdır? Dolmaları da atalım mı? Çünkü yazık her kişi, kişi başına yetmiş kavanoz düşüyor. O kadar dolmadan da olmak istemediler.